Kızım, karne nerede?
Merve'de.
Ne demek Merve'de? Senin karnenin Merve'de ne işi var?
Annesine şaka yapacakmış.
Ne şakası kızım?
Önce benim karneyi gösterip annesini korkutacakmış. Sonra kendi karnesini gösterecekmiş. Yarın karneyi alırım bakarsın.
Ne? O kadar kötü mü o karne?
Yok. Bir zayıfı var.
Kimin?
Merve'nin.
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay kaç zayıfım var gözün kör olasıca. Kaç zayıfım var?
3-5 ne fark eder?
Ah! Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay şekerim, inanır mısın bizimkilerinin de hepsinin karnesi baştan aşağı başarı, iftihar, takdirlerle dolu. Evet, bütün belgeleri ne var ne yoksa toplamışlar. Aa, tabii, tabii daha şimdiden küçüğüne özel okullardan teklif var. Büyüğüne de oldu canım o teklifler. Yok, adaletsizlik olur, küçüğünü de göndermem. Ay hocaları o kadar memnun ki anlatamam. Ay kız, milli eğitimden aradılar. Çocuklarınız aşırı başarılı, kutlayalım bari ebeveyn olarak sizi dediler. Ya tabii canım. Hem şimdi dersleri yokken görüşürüz. Tabii canım, hadi hoşça kal, öpüyorum. Ne? Ne?
Anne!
Ne? Yok benim çocuğum okul birincisi oldu bıdı bıdı. Kızım çocuklar yarışmıyor burada, veliler yarışıyor. Sen bir sus hele.
Okul birinciliğini bir puanla kaçırdım ya. Bir puan ya, bir puan.
Kızım ikinci olmuşsun işte, ne var bunda? İkinci oldum diye ağlanır mı ya?
Merve birinci oldu anne, anlamıyor musun? Benim kaçıncı olduğum önemli değil. Merve'nin birinci olması beni delirtiyor.
Merve kimdi ya? Ha şu Merve. Mert'in şeysi olan Merve. Mert de senin... Anladım anladım. Hadi kızım kalk. Tamam kızım.
Nefret ediyorum Merve'den, nefret. Ben nasıl birinciliği kaçırırım, nasıl? O Merve ah! Her şey o Merve'nin yüzünden.